Herkese selam arkadaşlar. Kripto Para Haber YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Snorter Token'ın ön satışını inceleyeceğiz. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Projemizin ismi Snorter Token. Snorter, Solana Meme Kripto alım satım botu projesidir. Web sitenin sol bölümünden ön satışa katılabileceğiniz bir panel bulunmakta. Şu an bir Snort Token'ın fiyatı 0.01 seviyesinden satılmakta ve ön satışının şu anki aşamasının bitmesine bir gün bir saat gibi bir süre bulunmakta. Bu süre dolduktan sonra bir sonraki aşamaya geçiliyor ve listeleme gününe kadar bu aşamalar devam ediyor. Her aşamada da fiyat bir yukarıya çıkıyor. Dilerseniz kart ile satın alabilirsiniz. Dilerseniz kripto cüzdanınızla satın alabilirsiniz. Ve ek olarak Solana cüzdanlarınızla da alım yapabileceğiniz bir buton bulunuyor. Buraya tıkladığınızda sol.snorter token sitesine sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Kripto ile satın al dediğimizde bir Web3 cüzdanı bağlamamız gerekiyor. Bir cüzdanınız yoksa cüzdanım yok dediğinizde ekip sizlerden Best Wallet bağlamanızı istiyor. Çünkü projenin Best Wallet'la bir ortaklık sözleşmesi var. İncelemeye devam edelim. Bu bölümde Snorter Token'ın en iyi kripto ön satışı olduğu hakkında bir slogan eklemişler ve açıklama olarak Snorter ile tanışın. Meme coin eğlencesini gerçek kripto ticareti hüneriyle harmanlayan maceracı karınca yiyen şeklinde kendilerini tanımlıyorlar. Aslında Telegram aracılığıyla desteklenen bir kripto alım satım botu arkadaşlar bu Snorter. Bu bölümde de gördüğünüz gibi en düşük ücretler, en hızlı işlemler, yeni tokenlara özel erişimler ve front running gibi özelliklerin mevcut olduğunu söylemişler. Bu bölümde de botun özelliklerinden şu şekilde bahsediyorlar. Hızlı ve güvenli swaplar yapabiliyorsunuz. Honeypot tespiti yapabiliyorsunuz. Otomatik sniping yapabiliyorsunuz. Rug pull koruması bulunuyor. Copy trading seçeneği mevcut ve limit emirleri üzerinden de alım satım işlemi yapabiliyorsunuz. Bu bölümde diğer kripto para alım satım botlarıyla kendilerini kıyaslıyorlar ve neden Snorter'ın daha iyi olduğuna dair bir tabloyu ortaya koyuyorlar. Bu bölümde yol haritalarına yer vermişler arkadaşlar. Şu an aşama 2'deyiz. Ön satış devam ediyor. Aşama 3'te listelemeler ve farklı EVM zincirlerinde bot lansmanları gerçekleşecek ve Telegram özellikleri geliştirilecek. Dördüncü aşamada ise alım satım algoritmaları, DeFi işbirlikleri gibi daha büyük hedefleri bulunuyor. Bu bölümde tokenomiklerine yer vermişler arkadaşlar. Arzı 500 milyon adet. Bunun %25'i ürün geliştirme, %20'si pazarlama, %20 borsa likiditesi, %10 topluluk ödülleri, %10 airdroplar, %10 hazine, %5 staking ödülleri olarak ayrılmış durumda. Bu bölümde de Snorter Token nasıl satın alınır sorusuna yanıt vermişler. Ben videonun başında sizlere bunu anlatmıştım zaten. Ek olarak sizlere bir de staking'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Fakat öncesinde web sitenin son kısmında sıkça sorulan sorulara da ulaşabileceğinizi hatırlatmak isterim.
Aklınıza takılan farklı bir soru olursa da videonun yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz veya açıklama kısmına bırakacağım linkler üzerinden projenin sosyal medya hesaplarına ulaşarak adminlere sorularınızı iletebilirsiniz. Staking bölümüne geldiğimizde satın almış olduğunuz Snort tokenları listeleme gününe kadar burada stake ederek yıllık %150'ye varan APY değerleriyle stake edebilirsiniz. Burada blok başına 9.51 oranında token vermekte. Listeleme gününden önce de ödülleri talep et diyerek cüzdanınıza aktarabilir ve sonrasında dilerseniz hodl kalabilir, dilerseniz satabilirsiniz. Son olarak white paper'larını da incelediğimizde videoda size bahsettiğim şeyleri buraya detaylı olarak da eklemişler. Vizyonlarından ve misyonlarından da bahsetmişler. Aynı zamanda faydalarını da buraya eklemişler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoda sizlere Snorter Token hakkında bazı bilgiler aktardım. Ön satışın avantajlarını elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Bu videonun bir yatırım tavsiyesi içermediğini sizlere tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.